Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bakan Yanık açıkladı. Çocuk desteği ödemeleri Kasım'da hesaplara yatıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Türkiye Aile Destek Programı çerçevesinde hayata geçirilen çocuk desteğini Kasım ayıyla birlikte hak sahiplerinin hesaplarına yatırılacağını açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Yanık, ihtiyaç sahibi vatandaşların desteğe ihtiyaç duydukları her an yanlarında olduklarını belirterek, Türkiye Aile Destek Programı'nın bir bileşeni olarak hayata geçirilen çocuk desteğine ilişkin açıklamalarda bulundu. Aile odaklı sosyal yardım ve sosyal hizmet anlayışıyla politika üretmeye devam ettiklerini belirten Yanık, bu doğrultuda Türkiye Aile Destek Programı'nın mevcut bütçesine yirmi beş milyar T L ilave yaparak kırk milyar T L'ye çıkardık. Bununla birlikte programımızın kapsamını genişlettik. Böylece destek programımız süresince sosyal yardım faydalanıcısı hanelerde bulunan çocuklar için ilave destek sağlayacağız. üç yüz elli T L altı yüz elli T L arasında destek ödemesi. Türkiye Aile Destek Programı çerçevesinde hayata geçirilen çocuk desteği ile hanelerde bulunan çocuk sayısına göre hanelere aylık üç yüz elli T L ile altı yüz elli T L arasında destek verileceğini kaydeden Bakan Yanık, desteğimiz kapsamında bir iki çocuklu hanelere üç yüz elli T L, üç çocuklu hanelere dört yüz elli T L, dört çocuklu hanelere beş yüz elli T L ve beş ve üzeri sayıda çocuk bulunan hanelere altı yüz elli T L ödeme yapacağız dedi değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Aile destek yardımı alan, çocuk desteği yardımı alan vatandaşlarımıza duyurulur. Kasım ayında yatırılacak. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.